Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Striker Süperstar yani 3D Online Futbol kredi bugünü göstereceğim. Gördüğünüz gibi kredimiz 500. Sitemize giriyoruz. freekredi.tk. Buradan kredi buguna tıklıyoruz. Videolu anlatımı linkini aşağıya koyacağım. Buraya kullanıcı adımızı ve şifremizi yazıyoruz. MSN'mizi yazıyoruz daha doğrusu buraya. Yalnız MSN şifreniz ile oyundaki şifreniz aynı olmasın. Şimdi videoyu dondurmak zorundayım çünkü şifre gözüküyor. Kullanıcı adı ve şifremizi yazdıktan sonra kredi kazan diyoruz. Kredi kazana tıkladıktan sonra oyuna geçiyoruz. Ve karşımızda şimdi sayfayı yenileyelim. Sayfayı yenilerken biraz zaman geçebilir, o yüzden dondurmak zorundayım. Ve gördüğünüz gibi 303 kredi gelmiş. Bu arada hileyi yaparken oyunun açık olması gerekiyor. Herkese iyi oyunlar dilerim. Görüşmek üzere.